Evet, şeker hastalığı ile ilgili olarak sorduğu Mersin, evet yaban Mersin'in soruyor.
Hastalığına geçiyoruz hemen. Karadeniz'den bir şey
Bununla ilgili olarak da her yemekten önce o meyveden yesin.
her yemekten önce
Ama eline çok varsa yemekten sonra da yemek suretiyle hem yemekten önceki şeker noktasında hem yemekten sonraki şeker artımı ile ilgili olarak düşmesini temin eder. Bunun yanında kekik suyu lipid kolesterol ile beraber şekeri de düşürme özellikleri vardır. Bunları da kullanabilir.
kullanabilir.
Bilir. Evet.
Peki bir hastalığı daha vardı galiba izleyicimizin.
Bir de bronşitle ilgili olarak bir ifadesi vardı.
Bronşitle ilgili.
Bu Karadeniz bölgesinde kara lahana çok var. Bilirsiniz onu. Herhalde Karadenizliydi. Oradan gelmişti, bilemiyorum ya.
Gaziantep'liydi zannediyorum.
Ha, Gaziantep'li Karadeniz'deki kara lahanayı bulabilirse bakın Karadeniz'deki o kara lahanayı 2 bardak süte, kaynayan süte 2 veya 3 adet kara lahana konsunlar ve evet 1 dakika kısık alevde demlesinler ve ondan sonra bu sütü sabah, öğle, akşam birer çay bardağı içsinler.
Karadeniz bölgesinden yaban mersini getirtmişler. Yaprağını koyun.
Bu bir.
Bir daha alalım formülü lütfen.
İki, göğsüne kara lahana önce zeytinyağı ile beraber göğsü yumuşatsın.
Yaprağını.
Ondan sonra da kara lahanayı koysun, yatsın aşağıya efendim.
Bir daha alayım hemen lütfen. Bardak süt.
Efendim 2 bardak kaynayan süte
2 bardak kaynayan süte.
2 veya 3 adet kara lahana koyuyoruz.
2-3 adet yaprak karalahana koyuyoruz.
1 dakika kısık alevde bekletiyoruz, indiriyoruz, süzüyoruz.
1 dakika.
Bir çay bardağı sabah, öğle, akşam ona içiriyoruz. Ayrıca, evet,
Bronşit için. Bronşit için formül veriyorum Mustafa Bey. Bronşit için.
ayrıca göğsünü kara lahana zeytinyağı ile ovuyor.
Oluyor.
Kara lahanayı sıcakta güzelce yumuşatıyor. Biliyorsunuz lahanalar sıcağı gördüğü zaman da yumuşar, kendini verir.
Kaynamış suya bir kere batırıp çıkarsak da kafidir zannediyorum.
O da olabilir. Islak olduğu için göğse konmasında mahsur olabildiği için sıcak ütüyle veyahut da ateşe göstermek suretiyle o kara lahanayı yumuşatıyoruz. Göğüs zeytinyağıyla güzelce, hakiki zeytinyağı.
Evet.
Onunla beraber güzelce ovuluyor ve göğse sarılıyor ve yatılıyor.
Yatılıyor.
Bazı ağır vakalarda sırtta bu lahanayla beraber sarılabilir.
Bu şekilde sarılabiliyor. Peki teşekkür ediyoruz.
Evet.